Geçen yılın başında üç altmış altı olan Mayıs ayında, iki bin yirmi bir Mayıs'ındaki iki bin yirmi iki Mayıs'ında zaten suya ciddi bir zam yapılmıştı. Yaklaşık bu zam da yüzde altmışın üzerinde bir zamma tekabül ediyor. Bugün Büyükşehir Belediyesi'nin bu yapılan zammın üzerine yeniden seyyanen bir zam yaparak Mayıs ayının sonunda almış olduğu kararlar dokuz kırk iki gibi bir rakama çıkarmış oldu. Bir ay içerisinde de olağanüstü bir artışa sebebiyet verdi. Şurada da açık ve seçik bir şekilde yapılan zam rakamsal olarak gözüküyor. Oransal olarak belirtirsek de yine birinci bölgenin ikinci kademesi üzerinden vuralım, e, gösterelim. Yani toplamda geçen yılın Mayıs ayından bu yılın Mayıs ayına kadar yüzde yüz elli yedi oranında bir zam gerçekleşti su faturalarına yansıyan. Biz yüzde altmışı eleştirirken aslında fiili uygulama yüzde yüz altmış yediye tekabül eden bir orana dönüşmüştür. Bunu zaten Balıkesir'de yaşayan bütün vatandaşlarımız net bir şekilde faturalarında görüyor. Bunun fatura bazında da daha anlaşılır olması için üst yöneticilere, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'a ve BASKİ Yönetim Kurulu'na, yöneticilerine ve başkanına daha net anlatabilmek için, vatandaşa yapmış oldukları zulmü net bir şekilde gösterebilmek için örnek bir fatura da çalışması yaptık. Yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcımızın ve ekibinin hazırladığı bu fatura örneğinde geçen sene elli dokuz lira olan Mayıs ayında elli dokuz lira olan faturamız bu Mayıs'ta doksan beş liraya çıktı. Son yapılan zamla da yüz elli iki liraya çıktı. Yani bir yıl içerisinde elli liralık fatura yüz elli lira oldu. Yaklaşık üç katına yakın bir artışla vatandaşın kesesine, bütçesine, sırtına yük olarak yansımış oldu. Şimdi buradan anlıyoruz ki AK Parti'yi temsil eden Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz bu zam oranıyla ve bu hesabıyla bir tereddüt içerisinde. TÜİK'in TÜFE oranlarıyla yapmış olduğu, açıkladığı faiz ve enflasyon oranı yüzde yetmiş üç buçuk. ENAG'ın yapmış olduğu, akademisyenlerin olduğu faiz, şey, enflasyon oranlarına göre hesap yapmaktadır. yüzde yüz altmışa yakın bir, bir devletin resmi rakamlarını kabul ediyorsa yapacağı zam yüzde yetmiş üç buçuk. Sokağın, halkın, vatandaşın ve bizlerin yaşadığı enflasyonu yansıtıyorsa da mevcut iktidara karşı yapmış olduğu araştırmaların sonucunun bir göstergesidir. Yücel Yılmaz buradaki açıklamasını kamuoyuna açık ve net bir şekilde yapacaktır diye düşünüyorum.
Ayrıyeten tabii şimdi biz Balıkesir'de gelişmekte olan bir iliz. Kırsalıyla, tarımıyla, çiftçisiyle, işçisiyle, emekçisiyle zor ayakta duran ve enflasyonun ve son ekonomik krizin altında ezilen bir iliz. Ama bu fiyat artışlarını biz çevre büyük şehirlerle de kıyasladığımızda, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizin su fiyatlarıyla da kıyasladığımızda bir takım farklarla karşı karşıya kaldık. Mesela Ankara'daki şu anki su fiyatı yedi nokta kırk. Büyükşehir Belediyesi'nin uyguladığı. İstanbul Büyükşehir'in uyguladığı su fiyatı sekiz nokta otuz üç. Adana Büyükşehir'in uyguladığı fiyat altı nokta yirmi iki. Mersin Büyükşehir'in uyguladığı fiyat dört nokta elli iki. Bir ton su fiyatının karşılığı. Bu fiyatlarla da bu hizmet verilebiliyorken iş bilmez, yönetim kabiliyeti olmayan ve kentin dinamiklerine, vatandaşın birikimlerine gözünü koymuş olan AK Parti'nin yönetim kadrosu, Büyükşehir yönetim kadrosu faturayı vatandaşlara kesmeyi tercih etmiştir. Bu acı bir gerçektir. Ama size daha acı bir gerçeği de söyleyeceğim. Daha doğrusu göstereceğim. otuz Mayıs'ta alınan kararla fahiş bir zam yaptılar. Bu zammı nasıl uyguladılar? Yasa ve hukuk der ki alınan kararlar uygulamaya geçtiği, kesinleştiği gün itibariyle uygulamaya girer. BASKİ'nin ve Büyükşehir'in yönetim kadroları, faturalarımız şu anda hepinizin evine faturalar geldi. Geçen ayki faturada beş doksan olan su fiyatı bu ayki faturada on on ikiye çıktı. Daha zam resmi yürürlüğe girmeden BASKİ kanun dışı, hukuksuz bir şekilde yürürlüğe girmemiş bir su bedelini geçmiş aydan itibaren işleme sokmuştur. Şu anda daha resmiyete kavuşmamış bir su tarifesi kararı alınmamış bir ayı kapsayacak şekilde yürürlüğe sokulmuş. Bu tamamen hukuk dışı bir tavırdır. Bizim eleştirdiğimiz rakamlar bu aydan sonra uygulanacak rakamlar olmasına rağmen uygulamada Büyükşehir geçmişe yönelik olarak bir uygulamayla vatandaşların cebindeki paraya o kadar göz dikmiş ki, gözünü o kadar hırs bürümüş ki sadece tasarruf içinmiş. Bu yüzde yüz elli yedi zam su tüketimini azaltmak için yapılmış. Daha önce yapılan zamlarla da su tüketmiş. Sağ olsunlar gayretleriyle Balıkesir'de artık kimse su tüketemeyecek hale geldi. Ucuz, kullanılabilir, sağlıklı su hizmeti vermekle yükümlü olan şahıslar suya zam üstüne zam yaparak bu kentte vatandaşın su tüketmesini bile imkansız hale getirdiler.
Diyoruz ki vatandaşları bu ağır faturaların altında ezmeyin. Doğalgaza, elektriğe, mazota, gübreye, yeme, suya gelen zamlar altında vatandaşımız eziliyor ve bu ağır faturaların yükleri ifade ettiği, bizlerin yaşayarak hissettiği reel durumu hep birlikte gündeme taşımak zorundayız. Hep birlikte bu zam, zulüm, işkenceye dur demek durumundayız. Ve Balıkesir'de yaşayan vatandaşlarımızı gelin bize katılın. Gelin bu mücadeleyi, mücadeleyi yasaların önünde de, kanunların önünde de savunmaya devam edeceğiz. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Gerekli altyapı hazırlıkları yapılıyor. En kısa zamanda onunla da ilgili açıklamalarımızı yaparız.